Türkiye kimi sömürüyor? Devletini, kendi milletini sömürüyor. Niye Türk milleti, Türk öğrencisi parayla okuyor?
Katar'a böyle bok gibi para var.
22 yaşında bir adamım.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Cebindeki parayı çıkar göster.
Yaşasın Tayyip Erdoğan.
He.
Dünya lideri olacak, dünya lideri.
Bak bunu söyledin, Allah oldun, tövbe haşa.
Allah Menderes gibi astırmayacağız onu, astırmayacağız.
O benim kocam.
Konuşuyoruz. Burası şey değil ya.
O benim kocam. Niye alkışlamayayım kocamı?
Tribün değil ablacığım, tribün değil.
Ben destekliyorum onu, o kadar.
Evde alkışlarsın abla, tamam mı?
Hayır, burada da alkışlarım ben.
Alkışla.
Burada alkışladım işte, suç diyorsun bana karşıdan.
Benim kolumda bıçak izi var, Suriyeli vurdu. Neden? Benim polisim bana vuruyor ya, Suriyeli için ya.
Bundan sonraki onlara oy moy yok. Olmayacak, vermeyeceğiz. Verecek olan da gerçekten geri zekalıdır artık.
Boşalmam gerek.
Gerçekten geri zekalıdır yani.
Senin oy vermene gerek yok. Adamlar bir mezarlık yapmış.
Sen daha demin dedin Almanya zengin bir ülke değil mi? Doğru mudur? Dedi ya arkadaş, dedi ya 400 milyon, bak bir dakika 400, bir dakika.
Sömürtme kendini. Sömürtme, sen de yaşa.
Bak sen konuşuyorsun, beni de konuştur. Sen dedin ki daha demin 400 milyon yardım bulundu Almanya vatandaşına arkadaş dedi. Doğru mudur? Türkiye dedin ki hani Almanya dedi herkesi sömürüyor. Doğru mudur? Dedin herkesi sömürüyor. Türkiye kimi sömürüyor? Devletini, kendi milletini sömürüyor. Kimi sömürdü? Suriyeli gelir vergi almaz. Suriyeli gelir işte dükkan açar, vergisini katmaz. Bu
Katar'dan kaç tane talebe var Türkiye'de biliyor musun? Bir dakika.
Katar'la Suriyeli bir mi dayı? Katar'la Suriyeli bir mi?
Katar'dan 7 tane talebe, 7 tane talebe Katar'dan Türkiye'de okuyor. İmtihanı kazanarak geldiler.
Tamam.
Bir dakika ya, durun ya.
Sen bunu söyledin. Katar geldi Türkiye'de okuyor 7 tane değil mi?
Yaygara çıkarttılar bunlar ya.
7 tane değil mi bak? Ücretsiz bir şekilde okuyorlar. Niye Türk milleti, Türk öğrencisi parayla okuyor? İlkokulda kalemdir, silgidir, ondan sonra...
Katarlı ücretsiz okuma ihtiyacı yok. Ücretsiz okuma ihtiyacı yok Katar'a. Böyle bok gibi para var.
Tamam bak ben de bunu anlatıyorum bak. Bak bunu araştır. Ali Ağaoğlu Türkiye zenginleri arasında, doğru mudur? Bak bir dakika dinle. Türkiye zenginleri arasında değil mi Ali Ağaoğlu? Onun oğlu nerede okumuş araştır. Türkiye madem bu kadar iyi bir devlet, niye Türkiye'de okumuyor, Almanya'da okuyor?
Koş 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 koş. Kim?
He?
Koş.
Niye Türkiye'de okumuyor gidiyor Almanya'da?
Koş Türkiye'de kaç. Bir dakika dur ya.
Oxford'da okuyor adam.
Sen kaç yaşındasın? Bir şey biliyor musun?
Ben 22 yaşında bir adamım.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
He, hiçbir şey bilmiyorum. Cebindeki parayı çıkar göster bakayım. Cebindeki parayı çıkar göster.
Bak. Koş koş.
Cebindeki parayı çıkar.
40 bak 40'tan fazla röportaj izledim. Sokakta işte 50 yaş üstü, bak 50 yaş üstüm. 50 yaş üstünün altını çizerek söylüyorum. Hiçbirine bir şey anlatamazsın. Şu an tüp kuyruğu bak, bunları tut valla. İlerle.
Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk, Casper Türk malı.
Şu an
Türk malı araba, Türk malı, Türk. Ben Türk malı kullanırım. iPhone alma kardeşim.
Türk onu
Ne kadar aldın dayıcım?
Polisler var. Kenara çekil abi.
geç.
Ne kadar aldın söyle.
Koç kim Koç? CHP'li değil mi?
Abi tamam. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin en zengin adamı Koç.
Tamam, nerede okudu?
Ha.
Abi teşekkür ediyorum.
Nerede okudu? Türkiye'de mi okudu?
Nerede okudu? Türkiye'de okudu.
Nasıl Türkiye'de okudu?
Ya
Oxford'da okumuş adamlar.
Abi teşekkür ediyorum.
kim okumuş?
Almanya'da okumuş adamlar hepsi.
Kim?
Abi bak.
Kim?
Teşekkür ediyorum. Çok uzadı abi. Kalabalık çok toplandı. Hiç uzatmayalım. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ama yalan söylüyorlar.
Kardeşim senle de konuşalım mı?
Zaten bu Türkiye'de sadece AK Parti, gerisi yalan.
Ya da arkadaşım bir görüşlerini alalım.
Evet.
İşte.
Yaşasın Tayyip Erdoğan.
He.
Dünya lideri olacak, dünya lideri.
Bak bunu söyledin, Allah oldun, tövbe haşa.
Allah değil. Lider, lider. Menderes gibi. Menderes gibi astırmayacağız onu, astırmayacağız. Sıkar, başını sıkar.
Dayı sen az önce dedin Kaddafi'yi açtılar ya.
Abi tamam.
Emin ol ki gün gelecek bu da yıkılacak. Ondan sonra sen de yerinde oturacaksın.
Niye alkışlattırmıyorsun? O benim kocam.
Ablacığım konuşuyoruz. Burası şey değil ya.
O benim kocam. Niye alkışlamayayım kocamı?
Tribün değil ablacığım. Tribün değil.
Ben destekliyorum onu, o kadar.
Evde alkışlarsın abla, tamam mı?
Hayır, burada da alkışlarım ben.
Alkışla. Alkışla abla.
Burada alkışladım işte, sus diyorsun bana karşıdan.
Alkışla.
Niye sus diyorsun karşıdan?
Abla alkışla.
Madem mikrofon tuttun, susturamazsın beni sen.
Ya ablacığım.
Tayyip Erdoğan'ı
Kardeşim konuşalım seninle.
Ya şimdi
Burada gelmiş geçmiş tek bir tane lider vardı, onu da yedi bitirdiler, rahmetli Yazıcıoğlu. Başka da lider bilmem ben. Başka da gelmez. Gerisi boş. Bir rahmetli Yazıcıoğlu var, gerisi yok. Hepsini yiyip bitirdiler. Gerisi sizin olsun.
Seninle konuşamadık kardeşim.
şimdi burada dayı çıkıyor diyor ki işte diyor AK Parti böyle şöyle yardım yapıyor. Ne demek dayı? AK Parti çıkıyor işte diyor ki diyor hani AK Parti böyle yardımda bulunuyor, şöyle yardımda bulunuyor. Ulan Suriyeli gelmiş 7 senedir memlekette, adamlara vatandaşlık verdi, az kaldı vatandaşlık alacaklar. Adamlar marketi açtı. Bizim orada Suriyeliler, benim birkaç tane tanıdığım Suriyeliler var. O çok da tartışmamız oldu. Neden? Kız tacizleri yüzünden. Benim kolumda bıçak izi var. Suriyeli vurdu. Neden? Suriyeli kızı taciz etti. Biz de kavgadan dolayı Suriyeli kalktı, elime bıçak vurdu. Benim arkadaşım bıçaklandı. Suriyeli ya, bunu yapan Suriyeli. Hani benim milletim ya, ben o olayı yaşadıktan sonra karakolda polisten dayak yemişim bir insanım. Hani sen nasıl Suriyeli vuruyorsun? Suriyeli burada misafir. Benim polisim bana vuruyor ya. Suriyeli için ya. Ya diyor ki AK Parti böyle yardımda bulunuyor, şöyle yardımda bulunuyor. En basiti Ali Ağaoğlu. Ali Ağaoğlu Türkiye zenginleri arasında, doğru mudur? Onun oğlu nerede okudu? Kızı nerede okudu? Almanya'da, yurt dışında, Amerika'da. Niye? Niye Türkiye'de o zaman o kadar iyiyse Türkiye niye Türkiye'de okumuyor?
Kendi Eğitim Bakanımızın kızı yurt dışında okumuş. Bana gelip eğitimimiz çok güzel diyor. Aynen, eğitimimiz o kadar güzel ki
Suriyelilerden bahsediyorlar değil mi?
millet A101'de kasiyer.
Suriyeliler, bak ben Urfa sürücülüyüm. Kobani benim sınırım. Suriyelileri biz otobüse aldığımız zaman İnsanlar ilk savaşta kaçtığı zaman kafasını sokacağı yer ararlar değil mi? Biz kendi cebimize, bak kendi cebimize gençlik olarak para topladık. Ambardır, evdir tuttuk ki onları koymak için.
O zaman aç değilsin.
Onlar otobüse bindiği zaman ilk birinci marka malzemelerini arama yerine geçtiler. Gençleri kapıyla geldiler. Bak ben söylüyorum. Ben birebir bunu yaşadım. Kim burada Suriyelileri destekliyorsa Allah belasını versin. Ben açık söylüyorum. Bir, devlet diyorsun değil mi? Devlet başım tacıdır. Ama hükümete sözüm var. Niye sözüm var biliyor musun? Suriyeliler kaç yıldır burada? 10 yıldır. Her yerde Arapça. Bizim sürücü kursu vardı. Bak sürücü kursunda Arapça kitapçık çıkarttı. Bir de Arapça hoca çıkarttı. Ben Kürdüm. Yıllarca bu ülkede benim niye dilim yok? Niye yok?
Gazetemiz yok.
10 yıldır bir Suriyeli geldi. Bir de ben bunu söyleyeyim. Beni anlat Halepçe diye bir kitap var. Okuyan var mı? Beni anlat Halepçe diye bir kitap var. Osmanlı ve Türklere en büyük hainlik eden Suriyelilerdir. Beni anlat Halepçe diye bir kitap var. Okuyun anlarsınız.
Bunu söyleyen Peygamber Efendimiz, bunu söyleyen Peygamber Efendimiz diyor ki ben diyor Araplardanım ama Araplar benden değil.
Okuyan var mı? Okuyan var mı? Okusun, anlat.
Bunu söyleyen Peygamber Efendimiz.
Türklere ve Osmanlı'ya en büyük
Affedersiniz bu arkadaşlar zenci demek istemiyorum şimdi. Kara olan arkadaşlar kaç senedir burada? Siyahi arkadaşlar kaç senedir burada? Adamlar saat, kemer, çanta satarak geçiniyor.
Bir kere taciz ettiklerini, bir kere tecavüz ettiklerini duymadık. Elin Afganistan'dasını, Suriyeli'sini alıyorlar. Neden? Çünkü bu sene, bundan sonraki sene onlara oy moy yok. Olmayacak, vermeyeceğiz. Verecek olan da gerçekten geri zekalıdır artık.
Boşaltmam gerekir.
Gerçekten geri zekalıdır yani.
Senin oy vermene gerek yok. Adamlar bir mezarlık yapmış. 10 tane seçmeni oraya koymuş. Bir mezarlığa.
En basit AK Parti nasıl bir şey?
Bu gerçek.
Şu anda da Afganlar geliyor ülkeye.
Kanıtlayabiliriz.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bunu kanıtlayabiliriz.
Anlamadım.
Bir mezarlığa 10 tane seçmen girir mi?
Afganlar geliyor şu anda da Türkiye'ye.
Ya ne düşüneceğim?
Ölür.
Hani Türkiye böyle giderse zaten millet yeterince battı. Hani gelirse daha da batacak, daha da dibe. Bak mesela en basit şey çıkardılar. Bir tane denizden şey çıkardılar. Ne, doğalgaz mı çıkarmışlardı? Doğalgaz çıkarmışlardı. Dediler ki doğalgaz düşecek. %15 zamlandı en basiti. Ya madem bizim doğalgazımız niye bize zamlanıyor? Niye bize zamlanıyor doğalgazımız? Ondan sonra elektrik. Elektrik mesela 80 lira elektrik geliyor. Faizlerle işte bilmem vergilerle birlikte 110 lira elektrik ödüyorum. Kardeşim ben o 40 lira vergiyi ödemek zorunda değilim ki kendi ülkeme.
Ben burada senin gibi gençlerle çok konuşuyorum, sürekli konuşuyorum ve birçoğu imkan bulsa yurt dışına gitmek istiyor gençlerin. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi billahi bana en ufak bir fırsat verilsin. Eğer şimdi gitmezsem namussuzum ya, vize verilsin. Bana şu an vize Türkiye'de almak imkansız. Vize önceden ne kadar kolaydı almak. Şimdi nereden baksan hani imkansız. Ya ölüp dirilmek lazım yani vize alabilmek için. Vize şu anda imkansız. Başka bir şey yok.
Senden de alayım. Buradan bizi yönetenler seni izliyorsa bir şey söylemek ister misin?
Ya valla bizi yönetenlere ne söyleyeyim ki? Hani o kadar millet söylüyor, ben söyledikten sonra ne fayda?
Aynen. Orada o kadar hani CHP'lisi, HDP'lisi, MHP'lisi, İyi Partilisi hepsi söylüyor, konuşuyor. Onları dinlemiyor. Konuşan da cezaevine ondan sonra. Ya ben bir kere ölürüm. Gelip öldürecekse buyursun gelsin, başım burada, kafam burada. Allah inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bak abi bak, benim babam 10 senedir cezaevinde yatmış bir insan. Şu an Allah razı olsun koronadan dolayı çıkmış. Hani bu korona tek benim bu işime yaradı. Benim babam şu an dışarıda. Hani cezaevine düşme sebebi şu. Dolandırıldı. Benim babam önceden çiftçiydi. Dolandırıldı. Sahte vergi üstünden dolandırıldı. Benim babam da Ziraat'ta borcu vardı, Ziraat Bankası'nda. Borcu olduğu için de ödeyemedi diye cezaevine. Ya milleti, bir milletin, bir devletin vatandaşı sırf borç ödeyemedi diye 10 yıl mahkum olmak zorunda mı? 10 yıl. 10 yılı gitti.
Bankası mıydı?
10 yıl. Hani 10 yıl ne kadar büyük bir süre. Ya en basiti geçtim. iPhone X. iPhone X Amerika'nın bir malı. Hani Amerika'da ne kadar? 1,5-2 2000 euro. Ya diyelim ki ya Türkiye'de asgari ücret ne kadar? 2800. 2800 en basit işlem. 8 ay 9 ay bir telefona gidiyor alabilmek için. 8-9 ay ya hani bugün şimdi ben 5 dakika sonra yürüsem ölüp ölmeyeceğimi bilmiyorum. Ben 9 ayımı bir telefona veremem. Ya benim kullandığım telefon kaçak. Hani ben her yıl gidip e-mail atmak zorundayım. Yurt dışından gelen bir telefon. Hani iPhone'da getirtemiyorum kaçak bir şekilde. Hani imkansız. Ben şöyle söyleyeyim. Hani Türkiye'nin ekonomisi bitik. Ya şimdi Recep Tayyip Erdoğan hakkında hani fazla konuşmak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim, maske gibi. Hani vazgeçemiyorsun ama zorunlu. Vallahi vazgeçemiyorsun ama zorunlu. Ben anlamadım ki nasıl bir şey ya. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Nasıl bir zihniyetteyiz? Ben hiçbir şekilde çözemedim. Ben mesela izliyorum hep. Mesela çocuklar konuşuyor işte, diyor ki benim babam diyor hani bana 20 lira harçlık veremedi diyor. Çalışamıyor. Benim babam 20 lira harçlık veremiyor. Hani onun babası 20 lira harçlık veremiyor işte bilmem ne, çocuğuna 2 lira meyve alamadığı için intihar ediyor. Bir şey yok. Erdoğan yeni saray yaptırmış. Belki gördüğünüz haberlerde. Yazlık yaptırmış. İçi altın dolu. İşte bilmem bin tane kaç bin tane koruması var.